Kal gittiğin yerde mutlu ol ama dön, kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban serseri kalbim ama dön, tutamıyorum zamanı. Evet, yine kargalar bokunu yemeden Kayseri Sukay Park'tayız. Taha'yla birlikteyiz. Daha Taha'nın afyonu patlamadı. Soyunma odasında üzerimizi değiştireceğiz. Birazdan aksiyona kendimizi bırakacağız dostlar. Haydi bakalım. Demet Akalın diyordu Eyüp abi. Onun yolundan, onun izinden değil elbette ki. Kendi istikametimizde ilerliyoruz. Haydi devam. Sabahın erken saatinde de elbette ki burası bambaşka oluyor. Hiç kimse olmuyor, kalabalık olmuyor. Sanki sadece bize tahsisli gibi. Taha suyun ılıklığını kontrol ediyor deli olan. Ve şu enfes manzarayı Erciyes arka planıyla birlikte size sunayım dostlar. Evet, tabiri caizse kargalar bokunu yemeden işte biz buradayız. Hazır mısın deli olan? Atla bir. Dikil. Yemedi sabah sabah. Yemedi. Yemedi ve ekibimiz, ekipmanımız, ekibimiz değil ekipmanımız hazır. O efsane board'umuzu seçtik. Evet, kaskımızı almadık. Bir de kask seçelim. İşlem tamam. Evet, köprüyü. Köprüden. Allah! Babam birazcık hafif olduğu için az sallıyor olabilir. Evet. Pisti hazır hale getireceğiz. Birazdan gelin damat köprüsünü açacağız. Salih hocam Yamaha'ya coşkuyu verdi. Yamaha birazcık şey istiyor herhalde. Jikle istiyor. Evet, işte bu. İşte bu. Ver coşkuyu. Şimdi ileri vites. Ve biz de geri dönelim. Öne dönelim. Özümüze dönelim. Ve coşkuyu versin. Köprüyü açalım. İşte Sukay Park'ın hiç böyle tersten diyor. Stand-up paddle'la dönmüştük. Tersten dönmedim mi demiştim ama tersten dönmüştük. Olay bu. İşte olay. İşte ekip. İşte gelin damat adası, düğün adası ve karşıya ulaşım biliyorsunuz burada bu köprüyle sağlanıyor. Gündüzleri köprü kapanıyor. Sadece akşamları düğün olduğu için akşamları açılıyor. Akşam da bu tesis kapanıyor zaten. Haydi bakalım.
Ben olsam ben aynı.
Tıpkı Mersin'de gezercesine, tekne turu yaparcasına Erciyes, Erciyes nereden çıktı? Kayseri'de tekne turu yapıyoruz. Şimdi itiyoruz işte. Şimdi malın ucunu dayadık ve kuzey tarafa doğru yavaş yavaş itiyoruz. İşte bu, işte bu. Şimdi de ittirmeye tam arka tarafından başlıyoruz ki adaya birazdan sıfırlansın diye. Çünkü uzun tarafı dışarıda kalacak. Adaya doğru şimdi platformu yavaş yavaş itiyoruz. Evet. Lavantalar eşliğinde kapı gerçekten güzel olmuş ve iskeleyi bu seviyeye kadar getirdik. Şimdi birazcık daha itiyoruz. Birazcık daha itiyoruz. Ondan sonra deli bağlar gibi bağlayacağız. Deli bağlar gibi bağlayacağız. İskeleyi yanaştırıyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ve evet, bence yeterli. Birazdan deli olan bağlayacak. Deli olan deli gibi bağladı. Artık onu da teknemize alıp gidebiliriz. Gel bakalım şampiyon. İşte bu, işte bu. İşlem tamam. Görevimiz tamam. Ve aksiyona birazdan başlayalım.
Ulan şu ağırlıklar kaç?
Bilmiyorum. Oğlum neredesin, gel oğlum. Biz pisti misti hazır hale getirdik. Hadi gel artık.
Ya fiskiyeyi şeyin başından çıkardı.
Isınmak önemliydi diyordu Taha. Isınmak önemli diyordu. Ha Rail Start için son hazırlıklarını yapıyor. Ayağını sertçe bağlıyor, sıkıca bağlıyor. Geç, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Salih hocamın bacaklarıydı az önceki gördüğünüz o seksi bacaklar. Evet. Ne kadar kıllı da olsa yapacak bir şey yok. Operatörümüz adaşım Murat halletti ve Taha'ya sarı halatını verdi.
30'a gidiyormuş.
Haydi bakalım. O kalkış, bu kalkış. Tebrik ediyorum. Evet, sıradaki. Evet. Sıradaki hazır. Şampiyon ismi neydi ya, unutuyorum. Ha, Metehan. Metehan da hazır. Metehan start için sabırsızlanıyor ve Metehan. Ve Metehan gidiyor. Sıra bize geldi galiba. Sıra bize geldi.
Hep yenilikler açık, hep yenileri deniyor. Salih hocasından taktiği alıyor. Ne yapacak? Su kayağı yapacak. Gerçek anlamda su kayağı yapacak. Kayaklarıyla ayağıyla bağladı. İlk defa deneyecek. Bakalım ilkinde çıkar mı diye ümit ediyorum. Ümitten ziyade aslında çıkacağına eminim diyebilirim. Arka taraftan bol müzik, bol müzik, bol müzik, fazla müzik geliyor arkadan. Şimdi Taha'yı bu açıyla çekeceğim. Açımız iyi. Ve Taha, açma ayakları, çok açtın. Ayaklarını çok açtın deli olan. Şaşırttın beni. Ve Taha yine yeniden deniyor olayı. Önü açık. Adaşım şimdi butona basacak ve deli olanı kalkamıyor. Ercan'ı kaldırmaya çalışıyor ama o kalkmaz. O kalkmaz. Boş ver abi onu. Taha taktiği aldı. Geriye doğru yaslandı. Yeşil onun için yandı. Halat birazdan gerilecek. Murat arkadan desteği veriyor. Taha dişleri sıçrasa da işte bu. İşte bu. Yaptı. Yaptı. İkinci denemede o iş tamam. İkinci denemede o iş tamam. Bu işi benim de çözmem lazım. Ama şimdi boardlarla start vereceğim. Boardlara start vereceğim. Evet, su kayağına her geçen gün yeni sevdalar, yeni tutkular, yeni aşklar için yeni elemanlar kazandırıyoruz. Adaşım arkadan yine desteği veriyor her zamanki gibi. Halat gerildi. Halat gerildi. Çok güzel. İşte bu. İşte bu. Demek ki arkadan destek vermek gerekirmiş ekibe. Evet, deli olan da yenice tırmanıyor. Ve Taha ikinci turda. İkinci turda ama sanki zorlanıyor gibi. Sanki zorlanıyormuş gibi. Ve düştü. Ve düştü. İçten döndü çünkü. İçten döndü. Halat gerildi ve deli olan küçük bir sendelemeyle devam etti. İşte bu. İşte bu.
Murat abi şu an çıkıyor. İnşallah. Kayağını taktı. Bakalım denemesi nasıl olacak. Hadi be.
Daha ileri.
Her zaman derim ya, acemiden efsanelere kadar herkes Erciyes Sukay Park'ta. Şimdi Şefik Hocam o meşhur atlayışıyla, o meşhur çıkışıyla çıkacak. Evet, şimdi şov zamanı diyoruz ve Şefik Hocam'dan şov izleyeceğiz. Halat gerildi. İşte kalkış, o kalkış. Neredeyse göklere uzanıyordu. Neredeyse göklere uzanıyordu. İlk de atlayacak. İlk de evet ıslattı. İlk de ıslattı. Yeri ısladı. Bütün rampaların hepsini ısladı. Isladıktan sonra diyor ki şimdi bütün o ıslattığım yerler benden korksun. Şefik Hocam geliyor. O geliyor. İşte o geliyor. Biraz daha hızlandırması gerekir herhalde operatörün, adaşımın. Evet, ilk atlayışını bekliyorum. Evet, kesti. Kesti ve atladı. Ve bunu defalarca yapacak. Defalarca yapacak. Ve Taha geçiyor. Taha geçiyor. Şimdi Şefik Hoca'yı... Aha, Şefik Hocam düşmüş mü? Geliyor. Şefik Hocam geliyor. Bakalım nereden atlayacak? Evet. Evet. Enteresan yerlerden hopluyor, zıplıyor. Enteresan o yerlerden hopluyor, zıplıyor. Yine ıslattı. Table'ı yine ıslatıyor. Döne döne geliyor. Yara yara geliyor suyu. İşte bu. Yapıyor hareketini. Yapıyor hareketini. Suya borda hükmeden adam diyebiliriz. İşte bu. İşte bu. Haydi deli olan. Göster hünerini. Bir daha. Yine, yine, yeniden. İşte bu. İşte bu. İşte o atlayış. İşte o iniş. Haydi bakalım. Sıra bizde. Ercan Hocam. Ercan Hocam geliyor. İşte o geliyor. O bir efsane. O bir efsane, atlayacağım diyor. O zaman yaklaşıp onu ben çekeceğim. İnşallah düşmez. Çünkü orada kapı yok. Geri dönüşü yok. İşte bu. Deli olan başardı. Evet. Ercan hocamın deli oğlu teknenin içine girecek. Ve Şefik hocam bu hızlarda pek randıman alamıyor. Daha çok hız istiyor. Board'una öyle bir hükmediyor ki kirmen gibi çevirdi. Ve yeni başlayanlar, suya dalanlar, suya hükmedenler, borda hükmedenler, deli olan gene geliyor. Çok açıldı. <laughs> Çok açıldı. <laughs> O düşüş işte andan böyle kaydettik. Böyle kaydettik. Efsaneydi. Şov yapacağım diye. Şov oldu.
Şok oldu. Evet Şefik hocam. Yine yeniden hareketini yapıyor. Yatıyor. İşte o açı. İşte o anlar. Bir de atlarsa. Bir de atlarsa tamamdır o iş. Açıyı bıçağa bastı. Islattı. Bir sonraki tura. Bir sonraki tura. Şimdi yeşil butona bastı. Yeşil ışığı yaktı. Yeşil kanca sarı ipi gelecek ve Newportlu arkadaşı şimdi böyle ili çekecek. İşte bu. Aldı gidiyor. Bravo deli olan. Şefik hocamdan bir atlayış daha görelim. Bir atlayış daha görelim. Bu enfes hafta sonunda. Evet, atlamadı. Enfes bir atlayış bekliyorduk ama olmadı. Evet. Yeni başlayanlar. Tam biri yanılmıyorsam. Bakalım kalkış nasıl olacak? Halat gerildi. Halat gerildi ama suyu bordu suyun içine soktu. Olmadı. Şefik hocam o geliyor. Suyu püskürde püskürde. Yara yara. O geliyor. Hatta o gidiyor şu anda. Gidiyor Şefik hocam. Atlama rampası. Gene yapmadı. Evet. Evet, Ercan hocamın. Ecrin yine düştü. Açıyı ilk defa göreceksiniz. Taha'nın o meşhur çıkışını izlemek için elimizden gelen bütün gayreti sarf ediyoruz. Halat gerildi. Halat gerildi. Ve işte bu. Ve işte bu düşüyordu. Enfes düştü. Bir efsane. O bir çılgın. İşte Ercan hocam. İşte Şefik hocam. Bakacağız şimdi. Reyli yapıyor. Şefik, Şefik. Şefik. Rampadan atlayacak. Oo, iki atlayış birden objektiflere yansıdı. Aynı anda olabilir. Aynı anda yansımış olabilir. Ve işte bu. Efsane, efsane gibi atladı. Güzel. Şefik hocam geliyor. Şefik hocam. İşte o. Evet. Yine o geliyor. Yine yeniden Şefik hocam. İşte bu. Çevirdi bordu. Gene çevirdi. Evet. Hız istiyordu. 30 ne yapacaksın? 60 mı istiyorsun? Ver coşkuyu diyor deli olanlar. Yetmiyor diyor. Ve o geliyor. Yapacak hareketini. Kirmen mübarek maşallah. Kirmen. <laughs> İşte bu gidiş, hoplamaya gidiş, zıplamaya gidiş. İşte güzeldi.